İnsanlar cehennemde yanacak, etleri eriyecek, su halinde akacak. Allah bir daha beden verecek ve bir daha yanacak. Ve her yanışta onun azabını arttıracak, acısını arttıracak. Bir daha eriyecek, bir daha verecek, bir daha, bir daha, binlerce yıl, yüz binlerce yıl belki Müslümanlar için söylüyorum. Affedilip de cennete gidecek olana kadar. Ya bir de kafir olarak ölenler. Allah'ın diniyle alay ederek ölenler ebediyen bu azabın içinde kalacaklar. Cehennemdeki en büyük azabı size söyleyeyim mi? Hep ateş ateş diyoruz ya, bizi korkutuyor. Ben daha büyüğünü de söyleyeyim size. Cehennemde yanarken cehennem ehli, Allah cehennemde bir pencere açacak. Cennetlikleri gösterecek. Cennetliklerin yaşayışını gösterecek. Bakın diyecek. Onlar onu diyor görünce, cennetliklerin hallerini görünce çektikleri acıyı unutacaklar, pişman.